Cadılar Bayramı canavarı.
Oo, şeker dolu bir kase dışarıda. Ve etrafta kimse yok.
Köfte, suçüstü yakalandın. <laughs>
Hey, ışıkları kim kapattı?
Şeker mi şaka mı?
Yardım edin. Söz veriyorum bir daha asla şeker yağmalamayacağım. Yardım edin Buffy kediler.
Köfte, neden bu kadar korktun?
Limpo yardım et. Mutfakta bir cadı var. Bakın korkudan titriyorum.
Cadının görüntüsü şöyle miydi?
Merhaba Buffy kediler.
Aa, işte geliyor bu cadı.
Seni korkuttuğum için üzgünüm Köfte.
Isotta, bu gerçekten sen misin? Ama neden bir cadı gibi giyindin?
Çünkü bugün Cadılar Bayramı ve bu gece takım olacağız Buffy kediler.
Süper patikulade.
Sırayla şeker mi şaka mı diye soracağız ve insanlar bize bolca şeker verecek.
Cadılar Bayramı en sevdiğim tatil olurdu sanırım. Eğer Cadılar Bayramı canavarı olmasaydı.
Hadi ama Köfte. Cadılar Bayramı canavarı diye bir şey yoktur.
Şeker mi şaka mı? <laughs> Şaka mı dedim? Hey! Azıcık bile korkmadın mı yoksa?
Korkutucu hiçbir yanın yok. Ben şimdi şeker mi şaka mı oynamaya gidiyorum. Hoşça kal.
Kendisini Cadılar Bayramı Kraliçesi sanıyor. O uyuz kedilerle etrafta dolaşıyor. Değil mi patron? Ama onlara göstereceğiz. Biz daha fazla şeker alacağız. Winston'ın gücü adına.
Şeker mi şaka mı?
Hayır, teşekkürler. Ansiklopedilerle ilgilenmiyorum ve zaten tam 4 tane elektrikli süpürgem var.
Hadi Milady, sıra sende.
Ah, ne güzel bir kedi. Biliyor musun, sanırım birkaç şeker verebilirim sana.
Al bakalım Köfte, şekerleri sen taşı.
Oo, hepsi de çok lezzetli görünüyor.
Onları yeme Köfte. Hepimiz birlikte paylaşacağız.
Biliyorum Limpo. Bu gecenin sonuna kadar bir tanesine bile dokunmayacağıma söz veriyorum.
Sana güveniyoruz Köfte. Şimdi gidip başka şekerler alalım.
Umarım Cadılar Bayramı canavarına rastlamayız.
İzle ve öğren patron. Şeker mi şaka mı? No, no, no. Ah, affedersiniz hanımefendi, sadece bir şeker istemiştim. Oh.
Sen bu yaşında hiç utanmıyor musun?
Durun da açıklayayım. Gidelim patron.
Hadi Buffy kediler.
He?
Gidip daha fazla şeker alalım. Sıra Limpo'da.
Umarım Cadılar Bayramı canavarı kapının diğer tarafında değildir.
Ha, Köfte Cadılar Bayramı canavarından korkuyor.
Şeker mi şaka mı?
Aa, ben mi seçeceğim? Şakayı seçtim. Aa, gerçek bir örümcek. Çok korkutucu. İşte bu bolca şekeri hak ediyor.
Harika bir iş Limpo.
Planımı harekete geçirme vakti. Köfte!
Kim adımı söyledi?
Bana o şekerleri ver Köfte, yoksa...
Cadılar Bayramı canavarı!
<laughs> Köfte numarama kandı. Çok kolay oldu.
Buffy kediler, Buffy kediler.
İşte geldin Köfte, iyi iş. Şekerlerimiz hala sende.
Evet tabii. <laughs> Hayır, onu nasıl söyleyeceğim?
Bertie, kedi yakalayıcısı.
Merhaba küçük kız. Aa, merhaba kedicikler. Benim küçük numaramı görmek ister misiniz?
Bize şeker verebilir misiniz? Lütfen.
Aa, <laughs> sen tüm şekerlerden daha tatlısın.
Çok iyiydin Pilou.
Şeker olmadan Cadılar Bayramı olmaz. Öyle değil mi Köfte?
Evet, haklısın Pilou.
Ha?
Cadılar Bayramı canavarı diye bir şey yok. Cadılar Bayramı canavarı diye...
Köfte! Şekerlerini bana ver.
<laughs>
En azından bir tane bırak lütfen. O nerede? Rüya mı gördüm? Aa, bu bir rüya değil. Bu bir kabus.
Köftenin tüm şekerlerini aldım. Winston çok mutlu olacak.
Şeker mi şaka mı?
Aa, merhaba Winston. İşte sana bir şeker.
<laughs> Teşekkürler Alfredo. <laughs>
Tam olarak söylemek gerekirse kedi şekeri.
Şeker toplamak düşündüğümden de zormuş patron. Hey, orada ne var öyle? Ah, işte benim patronum. Bunları o uyuz kedilerden aldığına eminim. En iyisinden öğrenmişsin.
Köfte, şimdi yardım etme sırası sende.
Aa, bunu gerçekten yapmam mı gerekiyor Isotta?
Hadi Köfte, eğlenceli olacak. Şeker mi şaka mı?
Aa, ne sevimli bir cadı ve iyi bir kedicik. Sizin için bir şeylerim var. Bunlar özel çikolatalarım.
Aa!
Sorun nedir kedicik? Onları sevmedin mi? Üzgünüm ama başka bir şeyim yok. Kedi ödülüm bile yok. Sonuncusunu Winston'a verdim. Ah.
Köftenin yiyecek karşısında böyle davrandığını hiç görmemiştim.
Niye üzgünsün tüylü dostum?
Hey be, boş.
Hiç şeker yok mu? Ama bu felaket değil.
Köfte, bana tüm şekerleri yediğini söyleme.
Bunu Cadılar Bayramı canavarı yaptı. Beni korkuttu ve bütün şekerleri aldı. İşte oldu. Söyledim işte. Bana asla inanmayacak olsanız da söyledim.
Sana inanıyorum Köfte. Doğruyu söylediğini biliyordum.
Teşekkür ederim Milady.
Yani demek ki Cadılar Bayramı canavarı gerçekten var mı?
Ya da birisi Cadılar Bayramı canavarı kılığına girip şekerlerimizi mi yedi?
Merak etmeyin, onları geri alabilirim.
Öyleyse ben de yardım etmek istiyorum.
Bu harika Köfte, işte plan. Ben şimdi... Ah!
<laughs> Oo, bu heybe çok ağır. Şekerlerle dolu.
Burada bekle Köfte. Geri geldiğimizde şekerleri bölüşeceğiz.
Şekerleri teslim et köfte.
Ay, kaçıyorum.
<laughs> Bakalım bu Buffy ezik heybesinde bana ne bıraktı?
Merhaba Cadılar Bayramı canavarı. Gerçekte kim olduğunu görme zamanı.
Patron.
Şekerlerimizi geri ver.
Heh, çok geç. Hepsini çoktan yedim.
Ha!
Birinin yalan söylediği izlenimine kapıldım.
Şakamı berbat ettiniz Buffy ezikler. Ama çok geç.
Ha?
Tüm şekerlerinizi çoktan Winston'a verdim. <laughs>
Neşelenin Buffy kediler. Şeker mi şaka mı oynayabileceğimiz son bir ev daha var.
Ha, ne harika bir Cadılar Bayramı gecesi. Midemi şekerle dolduracağım. Hey! Gece bu geç saatte beni kim rahatsız ediyor?
Winston, sana özel bir şeker mi şaka mı oyunu ile kapını çaldım.
Ama neden ben ne yaptım ki ama? Oy, ne yaptım?
Tüm şekerleri kendine sakladın ve onları geri almak için geldim. Ben Cadılar Bayramı canavarıyım. Üç başlı canavar.
<laughs> Şekerlerini al. Hepsini al. Bir daha şeker yemeyeceğim, hayır. Bir daha şeker yemeyeceğim. Bir daha şeker yemeyeceğim. Cadılar Bayramı canavarı! Yardım edin!
İyi takım çalışmasıydı Buffy kediler. Herkese şeker.
<laughs> Teşekkürler Isotta ve teşekkürler Cadılar Bayramı canavarı. <laughs>
Kanala üye ol.